Şimdi Satürn Koç burcuna geçmeye hazırlanıyor. 24 Mayıs'ta geçecek. Ama geçecek, sonra geri gidecek. Esas tam olarak Koç burcuna yerleşmesi 2026'yı bulacak. Şubat ayında yerleşecek Koç burcuna. O zamana kadar böyle Koç balık arasında bir raks hani var diyebiliriz. Şimdi nereden geliyoruz, nereye gidiyoruz diye düşündüğümüzde Kuzey Ay düğümü ki yani gideceğimiz yol esasında uğurlu bir yol olarak da düşünülen bir yerden geliyor Satürn. Olumlu mesajlarla geliyor diye düşünebiliriz bunu yani. Ne mesajı var? Balık burcunda esasında belirsizlikle yaşamayı öğrenme mesajı vardı uzun süredir. Daha önceki sohbetlerimizde de bundan bol bol bahsettik. Olan biteni kabullenme, bu kabullenme ile kendini akışa bırakma, belirsizlikte yol almayı öğrenme. Tabii bu böyle senin atıl kalacağın, hiçbir şey yapmayacağın bir şeye, zamana işaret etmiyor esasında. Olan biteni kabullenmek insanı kurban psikolojisinden kurtarıyor. Sanki çaresizmişin gibi şeyden kurtarıyor. Ayrıca sanki ne olması gerektiğini çok iyi biliyormuşsun da ona göre hayatı kontrol etmeye çalışma yanılgısından kurtarıyor. Hayatın içinde akman, ona uygun olarak davranman kolaylaşıyor. Şimdi böyle bir noktayla mücadelenin burcuna geçiyor yani. Bu da ne demek o zaman? Tamam, olan biteni gördün, kabullendin, onunla birlikte akmayı öğrendin. Neler olup bittiğini gördüğün kadarıyla ne yapman gerekiyorsa bunun için harekete geçeceksin. Kolları sıvayacaksın, bir tür mücadeleyi yapılandıracaksın. Satürn yapılandırma fonksiyonumuzu, bir iskelet oluşturmayı gösteren bir gezegen. Aynı zamanda sorumluluğu, öz disiplini gösteriyor. Şimdi Koç burcuna geçtiğinde işte ne istiyorsan bunu keşfetmek, bunun için mücadele etmeye girişmek, daha önce denenmemiş bir takım yolları denemek, yeni bir takım mücadele yöntemleri keşfetmek ve bunları yaparken de bir tür esasında bağımsızlık öyküsünü yapılandırmak süreci. Tabii bu esnada bir yandan da Satürn Neptün gezegeniyle kavuşmak üzere bir hareket içinde. Biz bunun şeyini yaşamaya başladık geri planda ama tam olarak tabii bunların kavuşması gelecek seneyi bulacak. Dolayısıyla aslında bu seneye deneme yanılma metotları diyebiliriz. Çünkü Satürn'ün Koç burcuna girişi ciddi boyutta hani hareket şeyini gösteriyor. Dünya noktası 0 derece Koç. Bu yani dünyada uluslararası boyutta da bir sürü olayın tezahür edeceği, yaşanacağı, harekete geçeceği ve ivedi olarak damgasını vuracağı bir şeyi işaret ediyor. Nitekim biz bunu Neptün'ün Koç burcuna geçişinde de şahit olduk son zamanlarda yaşadığımız şeylerle. Şimdi Satürn de bunun ayak izlerinden gidiyor ve bir tür esasında kaosun içinden bir yapılandırma faaliyetine doğru gidiyor. Ama ilk başlarda tabii ki bu gene kaotik olacaktır. Bir kere çünkü Koç burcu sabırsızdır. Bir şeyin hemen olmasını ister. Satürn zamanla ilgilidir. Ağır ağır, temkinli bir şekilde hareket eder. İşte o koçun sabırsızlığı onun doğasına çok uygun bir şey değil. Bu sabırsızlıkla sorumsuz hareketler, ani düşünülmemiş kalkışmalar, çeşitli sorunlar yaşatabilir. Demek ki ilk önce 3 aşağı 5 yukarı bu tür sorunlar yaşayarak insan bağımsızlık mücadelesine hani girmeye çalışacak. Ondan sonra işte birazcık <laughs> burnunu sürtecek filan, bir takım terslikler olacak ve sonra doğru dürüst o mücadeleyi yapılandırmayı başaracak. Yani ne sorumluluğuna sahip oluyor? Şimdi sana bir sorumluluk yüklüyor yani Satürn sembolizmi. Yapılması gerekenleri, kendi isteklerini keşfedip bağımsızca bunların peşinden gidip bunlar için mücadele edip bir şeyleri başlatma sorumluluğunu yüklüyor diyebiliriz yani. Bu zorlu bir süreç. Niçin? Çünkü bir kere Satürn Koç burcunda zayıflıyor, düşüyor. Aslında bir sürü yerde bununla ilgili duyulacak en bariz duyulacak cümleler esasında gökyüzünün en uğursuz, işte kötücül derler, malefik derler, en kötücül gezegeninin bulunduğu, hani düştüğü yer, onun için zararı da büyük olacaktır diye duyulur. Doğru da belki ama şimdi zarar görmesi neden?
O koçun sabırsızlığı ve düşüncesizliği uymuyor. Bir de Satürn'ün bir iç yapışkanlık. Yani bir şeyin sınırlarını çizip organizmayı içinde sağlıklı bir şekilde geliştirme, muhafaza etme, buna doğru gelen şeyleri de reddetme. Hani belaları da reddetme. Tabii bu koçun sabırsızlığı, hemen girişimciliği filan bu şeyi iç yapışkanlığı da bozan bir şey. Yani birdenbire harekete geçiyorsun. Koruman gereken bir yerde de konumunu, mevziini bırakarak savaşa gidiyorsun. Bu bir zafiyet yaratıyor yani organizmada ve o arada zararlı şeyler içeri girebilir yani. Onu reddetme şeyini kaybedebilir. Onun için yani neye kalkışıyorsun, ne de acele ediyorsun, hemen olsun istiyorsun. Bütün bunlar organizmanın bütünlüğünü bozucu ve o muhafaza alanına zarar verici bir takım şeyler, hareketler olabilir. Tabii Satürn'ün Koç burcuna girişi de aynı zamanda engelleme fonksiyonu var yani şeyin. Engelleme, daraltma, baskılama fonksiyonu var. İşte Koç burcu da esasında spontane olarak harekete geçen, işte cesaretle bir şeylere atılan şeyde. Dolayısıyla Koç'a girişi Satürn'ün bütün bunları baskılayan, engelleyen, bir korku yaratan, yani cesareti kıran bir şeye de işaret edebilir. Dolayısıyla hem bir yandan mücadele etmek istiyorsun artık yani, hem de bir de korku var yani. Dolayısıyla şimdi korkunca da deli cesareti falan gibi abuk abuk cesaret gösterileri de olabilir yani birdenbire ve hakikaten zarar göreceğin şeyler de olabilir. Dolayısıyla burada biraz dikkatli, daha önceden düşünülmüş, gözden geçirilmiş, planlanmış bazı hareketlerle mücadeleyi yapılandırma şeyine dikkat etmek gerekir. Şimdi mücadeleyi yapılandırma dediğimizde bir konuda cesaretlenme ve harekete geçme dediğimizde bunu her açıdan düşünebilirsiniz. Yani devletlerle ilgili, hani dünyevi olaylarla ilgili düşüneceği kadar kişisel olarak da yani şimdi artık sabrının kalmadığı, Karşı çıkmak istediğin, bağımsızlaşmak, özgürleşmek istediğin, hemen harekete geçmek istediğin bir takım şeyler olabilir. Bunlar iyi planlanmadığı takdirde insana zarar verici de olabilir. Onun için burada planlamak lazım. Korkuyla çekinmekten bahsetmiyoruz. Nasıl yapılandıracağını doğru dürüst planlamaktan bahsediyoruz. Gerçekliği görmek, o gerçekleri kabul etmek, buna rağmen nasıl mücadele edeceğini planlamak filan gibi bir şeyden bahsediyoruz. Türkiye'nin haritasına baktığımızda Satürn esasında oldukça dikkat çeken bir gezegen oluyor. Çünkü ölüm evini, kayıplar evini temsil ediyor, borçlar evini temsil ediyor. Ondan sonra yasaları, yasal kurumları, dini kurumları temsil ediyor. Bir de hem düşmanlarını, açık düşmanlarını hem de seninle ittifak yapacak şeyleri. Yani üç tane yaşam alanını birden yöneten bir gezegen durumunda çok söz hakkı var yani. Onun dışında Türkiye'nin doğum haritasında muhalefeti, hapishaneleri, hastaneleri filan temsil eden Merkür gezegeninin de tam üzerinde duruyor. Güçlü bir şekilde baskılıyor onu yani. Esasında işte yasalarla, şununla, bununla muhalefeti baskılama, işte sonuçta hani hapse gitme, <laughs> tutuklanma, yasaları işte bu amaçla uygun bir şekilde yönlendirme filan gibi faaliyetleri de var. Aynı zamanda bunun bulunduğu yer gençleri, ülkenin gençlerini temsil eden yer. Türkiye'nin gençleri, çocukları, işte eğlenme, rekreasyon, meydanları filan simgeleyen evin tam başında duruyor. Şimdi bunu tabii olumlu olarak şöyle düşünebiliriz. Yani hani spor olsun, rekreasyon alanları, yani gençlerin eğlenmesi, bir şeyler üretmeleri, hobileri olması, işte sporda aktif olmaları, sahne sanatlarında ilerlemeleri için çok ciddi çalışmalar, bunları profesyonelce ele alma imkanları sunuyor. Ama aynı zamanda da gençlerin baskılanması. Bunu da yani meydanlarda, çünkü bu ev aynı zamanda meydanları da, parkları da gösteren bir şey. Meydanlarda, parklarda çocukların işte perişan olması, baskılanması filan gibi şeyleri de alıyor. Dolayısıyla bu anlamlarda da önemli. Mesela Satürn'ün temsil ettiği şeylerden bir tanesi üniversiteler esasında. İşte o üniversitelerin şeyleri, alanları falan da bu anlamda dikkat çekiyor. Şimdi Satürn bu hareketini Yani Koç burcuna geçiş hareketini Türkiye'nin iktidarı, devleti temsil eden yerinde yapıyor. Daha önceki şeylere de baktığımızda, Satürn'ün Koç burcuna geçtiği zamanlara baktığımızda da iktidarın da işte bu hareketler esnasında çeşitli değişimler olsun, sorunlar olsun filan. Mesela 1996-97 yıllarında bir türlü doğru dürüst bir iktidarın kurulamaması, koalisyonlar açısından yani sorun yaşanması, işte diyelim ki ana yol kurulup sadece 3 ay durması, ondan sonra onun yerine Refah Yolun kurulması, onun da daha bir yıl kalmadan işte 28 Şubat süreciyle hani iktidarı terk etmek durumunda kalması filan gibi şeylerle veyahut da mesela bir döngüde de Atatürk'ün ölümü, o nedenle iktidarında değişiklikler filan gibi şeylerle karşılaşıyoruz. Şimdi bu alanda oluyor. Dolayısıyla bir iktidar alanı da tetikleniyor. Merak konusu hani ne olacağı. Ama beni daha da fazla ilgilendiren, yani dikkatimi çeken öyle diyelim, bu hareket esnasında Koç burcuna geçtikten sonra daha ileride yani bu Satürn'ün bir kere bu yıl esasında Jüpiter'le bir kare yapışı mevzusu var ki Jüpiter zaten iktidarı temsil eden gezegen yani. Bu anlamda devletin, iktidarın belki bir sıkıntıda olacağı bir şey, hani gerilimli bir pozisyonda olacağını düşünebiliriz. Daha da önceden esasında Türkiye'nin halkı ve halkın kaynaklarını, paralarını temsil eden yere de bir açı, gerilimli açı yapılıyor. Bir de bu arada Satürn tabii dış borçları da temsil ediyor. Dış borçlar. Bu nedenle işte halkın ekonomik olarak zorda oluşu gibi şeylere işaret ediyor bunlar. Ondan sonra yükselen burcuna, Türkiye'nin yükselen burcuna kare yapıyor. Bu da yükselen burç halkı gösteren yer zaten yani. Bir halk açısından da sıkıntılı bir durumu gösteriyor. Bunlar yıllara, yani önümüzdeki döneme yayılıyor. Çok tek tek yani şu gün bugün filan diye ben gün vermek istemiyorum. Önümüzde bizi bekleyenleri, yani bu 26'dan sonra hani önümüzde bekleyen şeyleri söylemek istiyorum. Ondan sonra ne yapıyor? Türkiye'nin Mars'ına gerilim yapıyor. Bu Mars zaten tetiklendi mi Türkiye'nin içinde illa bir şeyler oluyor yani. Mars harekete geçiyor, mücadele, savaş, çatışma, gerilim filan. Türkiye'nin konutları temsil eden yerinde duruyor. Dolayısıyla konutlarla ilgili hareketler, sıkıntılar, sorunlar oluyor. Ondan sonra da zaten Türkiye'nin Plüto'suyla, yani Satürn-Plüto gerilimli açıları bayağı yıkıcı, sorun çıkaran şeyler. Yani önümüzde bunun hareketiyle Sıkıntılı bir dönem var. Bundan sonra hep böyle sıkıntı mı? Hayır, değil. Sürekli sıkıntılı olamayız <laughs> yani. Çünkü hayat zaten hani sıkıntısıyla ve çözümleriyle giden bir şey. Onu diğer gezegenlerin yardımıyla nasıl ne derler yumuşanıp rahatlayacağına bakabiliriz. 13 Nisan 2028'e kadar Koç burcunda duracak olan Satürn'ün saydığım gibi bu özellikle 3 noktayla yapacağı gerilimli açılar benim dikkatimi çekiyor ve bunlar hakikaten düşündürüyor. Yani ne gibi sorunlarla, gerilimlerle karşılaşacağımızı. Yine 1996'da bundan önce Koç burcuna girdiği zaman yaşananlara dünya üzerinde baktığımızda çok dikkat çeken birkaç konu var yani. Türkiye'de en son bu harekette Erbakan'ın kurduğu Refah Yol hükümetinin işte 28 Şubat 1997'deki süreçle kesintiye uğraması ve irticaya karşı hani hareket konusu dikkat çekiyor. Burada Susurluk kazası oluyor. 3 Kasım 1996'da oluyor. Bu gene Satürn'ün Koç burcundaki yolculuğu esnasında. Burada tabii biz neye şahit oluyoruz? Devlet, polis, mafya ilişkisi açığa çıkıyor. Esasında Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en önemli skandallarından bir tanesi yani. Halk, kamuoyu yani bu şeyin, ilişkinin şeffaflaşması, açığa çıkarılması, anlatılması konusunda büyük baskı yapıyor ve o sırada sürekli aydınlık için bir dakika karanlık eylemleri başlıyor. Şimdi de mesela işte akşamleyin 8.30'da 9'da tencere tava eylemlerinin falan ilk başlangıcı, yani ilk bu şekilde başlamış durumda. Orada da gene mücadele, hani Satürn'ün Koç burcunda mücadele şeyini görüyoruz. Başka döngülerle de birleşen Satürn-Neptün kavuşumu videosunda detaylı bir şekilde anlatacağım. Başka şeylerle ön plana çıkan bir PKK meselesi de görülüyor. Yani o 90'lı yıllarda PKK'nın eylemleri filan konuları ve onunla yapılan mücadele konuları dikkat çekiyor. Bu Koç burcuna girer girmez silahlı kuvvetler Atmaca Harekatı'nı başlatıyor. Şimdi başka bir takım şeylerle de bu Kürt sorununu işaret eden şeyler var. Şimdi önümüzde esasında PKK hani toplandı, silahları bırakma şeyi, hani hakikaten bu işin bitmesi umudu gibi bir şeyler belirdi ama Yani hem geçmişteki bu hareketlere baktığımızda hem de Satürn'ün daha ileride Türkiye'nin Mars'ıyla yapacağı karşıtlığa baktığımızda benim aklım karıştı doğrusu. Çünkü ne zaman bu Mars tetiklense Kürt hareketiyle ilgili bir çatışma şu bu olur. Şimdi barışa doğru gidiyor görünüyor. Gerçekten barışa doğru gidilebilecek mi? Bir soru işareti olarak belirdi. Umudumuz tabii ki her zaman ülkenin artık barışa ve huzura kavuşmasıdır. Bana birazcık şimdi mümkün değilmiş gibi görünüyor. Yanılmayı dilerim yani. Daha önceki hareketlerde dikkat çeken büyük bir İsrail'in faaliyetleri var yani. Tabii İsrail hiç durmuyor. Yani onun için şey yapamayız ama daha önce Satürn'ün Koç burcuna girdiği şeylerde bayağı aktif bir şekilde mücadele içinde. Yani o zaman Gazap Üzümleri Harekatı, ondan sonra 6-7 gün savaşları, işte Kudüs'e girmesi İsrail'in. 1996 yılında Koç'a girdiğinde Satürn, Netanyahu'yu ilk defa başbakan olarak görüyoruz. Onun başbakan oluşu o zamana denk geliyor. Ondan önce bütün savaşlarda çok aktif bir komutan olarak görüyoruz ama başbakan oluşu o zaman. Şu anda da Netanyahu başbakan olarak esasında büyük bir işte Gazze'yi boşaltma, Batı Şeria, Golan Tepeleri, Suriye'deki alanlar filan bir şekilde çatışma içinde. Dolayısıyla bu yine çatışmalı bir dönemi görüyoruz. Ondan sonra dikkatimi çeken benim El-Kaide'nin, cihatçıların Orta Doğu'daki faaliyetleri ve hatta orada Amerika Birleşik Devletleri'ne daha karşı cihat ilan ediyorlar 1996'da. Şimdi bu eski El-Kaide <laughs> örgütü Orta Doğu'da bir devlet kurma, oturtma çabası içinde. Fakat bu sefer yani <laughs> Amerika ile gayet iyi ilişkiler, Avrupa ile, Amerika ile gayet iyi ilişkiler içinde sanki bütün El-Kaide'nin filan prensiplerini bir kenara bırakmış gibi görünüyor. Yani oradaki Orta Doğu'nun bu yeni biçimlenmesi de ilginç bir şekilde merak konusu olarak görülüyor ama ön planda. Diğer 96'da çok aktif olan şey de Taliban'ın Afganistan'da iktidara geçişi. Şu anda hala Taliban tekrardan Afganistan'da. Bir de Pakistan meselesi var. Şimdi zaten Pakistan, Hindistan karışmış durumda. Geçmişte de Pakistan'da bombalı saldırılar, şunlar bunlar, çok sayıda insanın ölümü falan gibi olayları görüyoruz. Yani benim esasında ön plana çıkan Konu aslında İsrail konusu, ondan sonra bu bir tür cihatçıların, hani Taliban'ın, cihatçıların, El-Kaide'nin filan şeyi, bunlar dikkat çekiyor. Daha önceki dönemleri bu detayda incelemedim. Çünkü çok da fazla iç karartıcı <laughs> şeylerle uğraşmak istemiyorum yani. Daha ziyade ileriye yönelmek istiyorum. İleriye yöneldiğimde de aslında tabii çok karanlık bir tabloda gidiyoruz genel olarak. Hani Ukrayna diyelim ki, Pakistan, Hindistan, ondan sonra işte aktif savaş olarak yani işte İsrail'in her tarafı şu anda bombalaması Orta Doğu'da 3 aşağı 5 yukarı, İran'a yönelik çalışmalar falan. Bütün bunların ortasında Türkiye olarak duruyoruz. Türkiye olarak aslında hem Satürn'ün iç yapışkanlığı ile kendi sınırlarımızı iyice koruyarak zararlı şeyleri dışarıda tutacak şekilde davranmamız gerekiyor. Aynı zamanda da bağımsızlık için bütün bu sistemlerden ve kapitalist sistemin taleplerinden de bağımsızlığımızı kazanacak bir şekilde bir bağımsızlık mücadelesi planı yapıp mücadeleye girişmemiz gerekiyor yani. Burada da Koç burcunun olumlu hani cesaret, sonra çeviklik, mücadeleci ruh, yeni bir takım yollar, yöntemler keşfederek mücadeleyi sürdürme, o konular üzerinde çalışmamız gerekiyor. Şimdi bu konuyu yakın bir gelecekte Neptün-Satürn kavuşumuyla birleştirerek biraz daha açmak, çeşitlendirmek niyetindeyim. O videoya kadar şimdilik Allah'a ısmarladık.